Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere demirdöküm nitromix F yirmi iki arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Ekranda bu arıza kodunu gördüğünüz zaman öncelikle kombinin su basıncını kontrol etmeniz gerekir. Su basınç göstergesi videoda görülen bar yazan kısımdır. Örnek videoda gördüğünüz üzere bar sıfır nokta dört e kadar düşmüş durumda, bunu bir nokta beş seviyelerine kadar yükseltmeniz gerekir. Bar göstergesini kombi alt kısmında bulunan mavi doldurma musluğu vanasını saat yönünün tersine doğru çevirerek kombi barını yükselttikten sonra tekrar musluğu kapatmanız gerekir. Bar seviyesini yükselttikten sonra ekranda halen F yirmi iki arıza kodu gitmiyor ise bakmanız gereken bir diğer parça kombi basınç sensörüdür. Sensör uç kısmına tortu gelmiş veya bozulmuş olabilir. Bu durumda temizlenmesi veya değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombi anakartında problem olabilir. Bu durumda tamiri veya değişimi gerekebilir. Umarım bilgi sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.